Şimdi bir çay demlerim mis gibi. Kuru pastayla bayılıyorum.
Kardeşin evde mi?
Yok, avukatta.
Avukat mı? Ne avukat? Senin avukatlık işin mi var?
Ya Hazal karışmıştı ya, hastaneye dava açıyoruz. Tazminat davası 5 milyon.
Ne? 5 mi?
Ya hastaneyle 3-5 anlaşmaya çalışacağız. Kim bize o kadar parayı verir ki? <laughs> Yani hastanede enayi değil ya.
E sen Sami'ye niye gitmedin ya? E Sami benim yeğen, hatırlasana ya, seni içeriden çıkarmıştı.
Ya tamam da benim sözümü kim dinliyor? Aa kız, Hacer, merhaba, nasılsın tatlım? İyi misin?
İyilik.
Aa, sen çok zayıflamışsın. Zayıflamış değil mi?
Ben mi? He, sabahtan beri 3 kilo verdim.
Vay.
Tövbe yarabbim tövbe. Sen nasılsın Osman?
Nasılsın işte? Aynı yani.
Maşallah aslan gibisin. İyisin iyi. Eve mi gidiyorsunuz?
Ya yorulduk da bir çay içelim dedik.
Aa, için için afiyet olsun.
Ya Sami'ye niye gitmedin Keriman? Sami canavar gibi avukat ya.
Ya benim Özkan'ın işlerine aklım ermez. Beni karıştırmıyor.
Hem 5 milyon neymiş ya? En az 10 milyon alırdı, 10 milyon. Geçenlerde bir olay oldu. Fransa'daydı. Çocuk başına ne yaptı onlar ya? 5,5 milyon euro aldılar, euro, euro.
Hem de euro.
Evet evet doğru söylüyor. Ben de okudum gazetelerde o haberi.
5,5 milyon euro. Euro 2,90 desek 15 milyon TL yapıyor be.
Keriman bak şimdi sen gideceksin tanımadığın bir tane avukata. O tazminatı alacak, indirecek cebe, kazıklayacaklar sizi. Bence sen Sami'ye git.
Bence de doğru söylüyor. Sami'ye gitmesin.
Doğru söylüyor da Özkan'a ben nasıl laf geçireceğim? Aman herkes bir şeyden ötüyor.
Aynen Sami'ye, Sami. Sami en doğrusu Sami.
Sen önden çık hadi.
Hadi. Gel.
<laughs> Ben şimdi bir çay koyarım.
<laughs> Ya süper olur, süper olur.
Oo.
Ne oluyor lan?
<laughs> Vallahi ki.
Aa, ablacığım sen ne arıyorsun burada? Sen avukata gitmemiş miydin?
Kim lan bu lavuk?
Lavuk mu? Bana lavuk mu dedi? Sen bana lavuk mu dedin?
Ha sana lavuk dedim. Ne oldu lavuk?
Yani ayıp oldu sadece.
Şş, Özkan.
Kızım ne iş? Sen artık eve erkek mi atmaya başladın?
Aa, terbiyeli konuş be. Ne biçim konuşuyorsun abuk subuk? Osman bizim mahalleden komşumuz. Sokakta gördüm gardırobun kapısı bozuk diye. Ben yaparım dedi. Çıktık geldik.
Ha ben de gerizekalıyım mı yuttum? Dolabın kapağıymış. Çatal bıçakla mı yapacak dolabın kapağını? Alet çantası nerede?
Yetenekliyim.
Evde bir tornavida yok mu sanki be? Aa Özkan.
Yani o varsa iyi olur tabii de hani.
İçin dışın kötü ya, sen fesatsın.
Sen mi aldın la bunu?
Yok, Keriman Hanım aldı.
Yok ya. Onun cebinde akrep vardır be. Gerçi söz konusu yemek olunca akan sular durur da.
Dur dur yeter, boğulacaksın yavaş yavaş.
Kardeş hadi naş.
Naş.
Lan naş hadi. Gardırop kapağıymış. Biz de yuttuk.
Osman hadi ayaklarına sağlık güle güle. Özkan da dolabın kapağını yapar artık.
Peki herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa daha sonra ben sığ tesisattan da anlıyorum. Hani onları da şey yaparım.
Yok ya. Kardeş bak yalnız bir kadın evine öyle çat kapı girilmez tamam mı? Bir daha gelme papaz olmayalım.
Niye yalnız bir kadınım ya? Niye yalnız bir kadınım? Sen bu evde yaşamıyor musun? He? Bostan korkuluğu musun?
Sus lan. Hadi yürü.
İşte,
Yalnız bana bak kardeşin diye laf etmedim. Yoksa yemin ederim şu yüzüklü parmağımla ağzının ortasına yapıştırırdım yemin ediyorum bak.
ya aldırma sen buna, bu geri zekalı. Kafa kontak yani. Bu küçüklüğünde de böyle kafasına çok darbe yedi.
Belli belli belli. Sen üzülme olur mu?
Lan sen hala burada mısın lavuk?
Hadi güle güle Osman. Ulan ne sen böyle her şeye o çemkiriyorsun? Ne oluyor sana? Ne oluyor?
Kim lan bu herif?
Sana ne kim? Osman mahalleden arkadaşımız.
Allah Allah ben niye tanımıyorum?
Ben niye tanımayayım? Sen ne zamandır buradasın? Sen 10 sene yoksun geri zekalı. Yoktun sen.
Ulan bir daha o herifi bu evde görürsem ikinizin de kafasını patlatıp pekmezinizi akıtırım ha.
He akıtırsın, kırarsın. Zaten gücün bana yeter.
Dur lan.
Ver şunu. Boş ver sen onu bunu. Ne oldu candan lan?
Anan sana ne olduysa ne oldu git çay koy.
Hemen yaralamış ya.